Canlıların belirli ortam koşullarında yaşama ve üreme şansını arttıran fiziksel yapılar gibi kalıtsal özelliklere sahip olmalarına adaptasyon denir. Adaptasyonların oluşması uzun yıllar sürmektedir. Öğretmen adaptasyonla ilgili bilgiyi verdikten sonra aşağıdaki örneği vermiş. Öğrenciler verilen boşluğu aşağıdaki cevaplar ile doldurmuşlar. Aslı ve Ege'nin verdiği cevaplar ile ilgili yorumlarından hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar öğretmenin adaptasyonla ilgili verdiği bilgiye. Kurbağalar bir sıçrayışta 3 metrenin üzerine yükselebilirler. Bugün yaşayan kurbağaların o kadar yükseğe sıçrayamayan atalara sahip olduğunu düşünürsek diyor. Bakın ataları o kadar yükseğe sıçrayamıyormuş ama günümüzde ne diyor? 3 metrenin üzerine yükselebiliyorlar. Bu demek oluyor ki arkadaşlar zamanla ne yapmışlar? Adaptasyon geçirmişler. Şimdi Aslı demiş ki sıçrama yeteneği birkaç nesil sonra bütün kurbağalarda gelişir demiş. Bunun bir adaptasyon olduğunu düşünürsek doğru. Evet, Aslı'nın yorumu doğru diyor birinci ifadede. Çünkü kurbağaların sıçrayabilmesi için sahip olduğu genin işleyişi değişmiştir diyor. Bakın genin işleyişi neyde değişiyordu arkadaşlar? Modifikasyona sebep açıyordu. Ama biz adaptasyon diyoruz. Bunun için genin işleyişinin değil, genin yapısının değişmiş olması gerekiyor. Yani birinci ifade yanlış. Ege'nin yorumu doğrudur demiş. Ege'nin yorumuna bakalım. Daha yükseğe sıçrayabilen kurbağaların oranı zamanla artmıştır diyor. İkinci ifadede Ege'nin yorumu doğrudur. Çünkü yükseğe sıçrayabilme özelliği ilgili bireylerde yırtıcılardan kaçmak, çevreye uyum anlamında üstünlük sağlamıştır arkadaşlar. Üçüncü ifadede Ege'nin yorumu doğrudur. Çünkü az sayıda bireyde hızlı bir şekilde genetik değişim meydana gelmiştir diyor. Arkadaşlar adaptasyonlar uzun sürelerde meydana geliyordu. Burada hızlı bir şekilde genetik değişim meydana gelmiştir dediği için bu ifadeyi de almıyoruz. Buradan cevabımız yalnız 2 C şıkkı olacaktır.